Azra Akın eşi Atakan Koru ve oğlu Demir'le Bodrum'da tatili yapıyor. Ortakent'te görüntülenen ünlü manken denizde çocuklar gibi eğlendi. Örnek aile hayatıyla dikkat çeken Azra Akın, oğluyla ilgilenen eşinin saçını düzeltti. Akın, üç yaşındaki oğlu Demir'i kucağına aldı. kırk yaşındaki ünlü manken minik oğluna yüzme öğretti. Azra Akın'a eşi Atakan Koru da yardımcı oldu. Ünlü model eşi ve oğluyla denizde keyifli anlar yaşadı. Azra Akın aile saadetiyle her yaz olduğu gibi yine plajda tüm Akın kıyıda biraz soluklanmak istese de oğlunun ısrarı üzerine suda kaldı. Eline kova alıp gelen eşi Atakan Koru da eşlik etti.